Nikola Tesla, evrenin sırlarını bulmak istiyorsan, enerji, frekans ve titreşim cinsinden düşün demişti. Peki bu titreşimin ulaşabileceği en yüksek formun ne olduğunu hiç düşündün mü? Şimdi bir an için dur ve içine dön. Bedeninde trilyonlarca hücre var. Her biri ayrı bir yaşam formu gibi. Ama hepsi muazzam bir orkestra gibi aynı anda tek bir şarkıyı çalıyor. Organların birbiriyle konuşuyor, hücrelerin haberleşiyor. Bilim insanları atomları bir arada tutan şeye elektromanyetik kuvvet diyebilir. Ama kadim bilgelik binlerce yıldır buna başka bir isim veriyor. O güç sevgidir. Bu sadece romantik bir kelime değil, bu kozmik bir fizik kuralıdır. Evrenin harcı bu mayayla karıştırılmıştır. Gezegenleri yörüngede tutan çekim kuvvetiyle bir anneyi evladına bağlayan o şefkat aslında aynı kaynaktan beslenir. Kainatta boşluk diye bir şey yoktur. O gördüğün her mesafe aslında yaratılışın en güçlü yapıştırıcısı olan o ilahi tutkal ile doludur. Seni ailene, sevdiklerine, toprağa ve gökyüzüne bağlayan görünmez ipler var. Bizler boşlukta savrulan toz zerrecikleri değiliz. Bizler sevgi frekansıyla birbirine düğümlenmiş devasa bir ağın parçalarıyız. Mevlana'nın dediği gibi, sen okyanustaki bir damla değilsin, sen damladaki koca bir okyanussun. Hücrelerini bir arada tutan güçle galaksileri döndüren güç aynıdır. Ayrılık sadece gözün bir yanılmasıdır, bir illüzyondur. Gerçek olan ise birliktir. Atomlarından ruhuna kadar her zerren o kadim birlik yasasıyla birbirine mühürlenmiştir. Şüphe yok ki kaynak, Yaradan, o sonsuz zeka, saf sevgiden ibarettir. Damarlarında dolaşan şey sadece kan değil, yıldızların ham maddesidir. Sen o büyük tablonun dışında değilsin. Sen fırçasın, sen boyasın, sen tablonun ta kendisisin. Bütün evren tek bir nefestir, tek bir kalp atışıdır. Ve o kalbin ismi aşktır. Unutma, seni var eden de, seni ayakta tutan da özündeki o sonsuz sevgidir.